Üst dolaplar bitti mi?
Üst dolaplar bitti.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi de bitti. Son bir tuş yaparım.
Cam da bitti.
Cam bitti.
Cam da bitti.
Bir saat on dakikamız geçti.
Tamam, güzel.
Nasıl gidiyoruz sizce?
Eh, idare eder biraz daha.
İyi gidiyoruz, hızlanmamız.
Hızlanma, sen kal orada.
Evet, sizin de ocağınız eğer bu kadar yağlıysa ve kirliyse hiç elinize sürün.
Ah!
Ne olur kız?
Çarpıldım ben.
E kör olmayasın, parmak hiç prize sokulur mu?
Ay sokmadım.
İyi misin?
Çok fena oldum ya.
Otur şuraya, otur, otur.
Ay dur oturamıyorum. Ay.
Dur, dur. Nereye dokundun sen?
Üstü çarptı, çok fena çarptı.
Akım mı vardı acaba?
Ay bilmiyorum, sakın dokunma Kadir oraya.
Tamam, tamam, tamam. İyi misin?
Bir su alabilir miyim?
Tamam, bir su alalım. Kadın çarpıldı.
Ay sağ kolum işlememeye başladı, eyvah. Bismillah.
Tut, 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 tut. Öyle beni kaç kere çarptı biliyor musun? Akımın koca koca tuttu kolumdan sanki vurur gibi.
Ah.
Neresi kız orası? Şurası mı?
Böyle bezi attım, tamam mı? Böyle yani alayım dedim şöyle komple. Attı beni böyle karşıya doğru.
Şurası mı?
Burası. Sakın deneme.
Bakayım.
Hay sakın deneme.
Ucundan bir alayım dur. Bir saniye, neresi?
Gel bakayım. Dur ama Kadir ne olur. At bir komple bakayım, çarptığın aklı başına gelsin.
E aha. Bak prizin üstünü de siliyorum.
Vallahi billahi beni çarptı.
Herhalde ben elektrik geçirmiyorum.
Yemin ediyorum beni çarptı.
Aa kız dur.
Islattı donumu.
Pınar bütün elektriği çektin emdin herhalde ki orada cereyan kalmadı.
Çok kötü, orayı ben dokunmayacağım artık.
Tamam, iyi mi kolun?
Ağlattı beni.
Kolun iyi mi?
Biraz daha iyiyim, dur azıcık durayım, gelecek şimdi.
İstersen süreni durdurayım, bir beş dakika dinle.
Olabilir.
Tamam. O zaman bir su içelim, bir beş dakika dinlensin gel.
Bence toprağa basalım.
Toprağa mı basıyorum?
Nerede toprak?
Dışarıda.
Hadi gidelim.
Sonumuz elbet toprak. Gel şimdi de sen basmaya başla. Gel. Zaten bir ayağın çukurda tünden gir.
Yok vallahi Kadir kalkasım gelmedi, dur hele iki dakika.
Kız o kadar mı çarptı?
Vallahi çok fena oldum.
Fizik tedavi gibi gelmiştir. Eklemlerine iyi gelir. Ver elini.
Ya Kadir ya.
Salla.
Aa sallama.
Salla kız.
Dur Kadir, ne yapıyorsun?
Ya her yerimi sallıyor ya.
Sallansın biraz, eklemleri açılsın.
Elektrik çarptı, kramp girdi kadına.
E akım da alsın.
Sen çekil şuradan.
Aman bu da kırk yıllık fizyoterapist uzmanı sanki, gel.
Fizyoterapiyle ne alakası var? Siz ona bakmayın, gelin hadi sizi dışarıya çıkaralım.
Kolumu tuttu dürtüp duruyor ya.
Pişt, pişt. Kız oradan bir kritik ceyran ya geldi ya gelmedi. Öyle kolunu tutmalık nerede elektrik var? Ben bile elimi sürdüm. Bence mutfaktan gözü korktu. Ceryanı bahane ediyor.
Pınar Hanım geldi.
Geldin mi?
Allah'tan toprak komple çekmedi sizi.
Kız alıştırma mı yaptın?
İyi misiniz?
İyiyim abi, daha oraya sürmem.
Nereye?
Oraya.
Kadir dedi ki bahanesini buldu. Akşama kadar beni elektrik çarptı deyip az iş yapacak.
Ha.
Ablam inanıyor musun?
Hayır kesinlikle.
Ben inanıyorum.
Ama ablam inanmıyor.
Dış ses sen ortalığı karıştırıyorsun.
Çünkü ablam beni biliyor.
Evet.
Yanlış biliyor seni.
Yok demez Kadir benim arkamdan ya.
Demedim bak, burada da hiç sürem durmasına rağmen durmadım. Bak ocağın düğmelerini yapıyorum ablam.
Canım benim, ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Rica ederim ablam, canım ablam.
Annem, annem.
Sen beni az çok tanıyorsun.
Ah bir tanem benim.
Ne kadar merhametli olduğumu, vicdanlı olduğumu.
Ah, ah bu Kadir gibi varmış şuralarda.
Ya canım ablam.
Ya.
Ocağı Kadir Bey'in yapmasını beklemiyordum. Çünkü mutfakta temizlenip temizliğini gösterebilecek iki şey vardı. Bir cam, bir de ocak. Onları da Kadir Bey yaptıysa bir şey yapmamıştır o mutfakta.
Ben şu ocağın altındaki dolaba giriyorum. Haydi. Haydi bakalım. Nanay nanay nay ninam tinini ninam nam ninam. Ablam gel oradan, ben şu suyu bir doldurayım. Canım ablam, güzel ablam. Çalgıcı karısı bin nas. Esnaf karısı bin nas. Çalgıcı karısı bin nas.
Biraz, biraz, biraz.
Bin nas, bin nas.
Şey söyle. Gülerimin saçları pırıl pırıl parlıyor, pırıl pırıl parlıyor. Gülerimi görenler için için ağlıyor, için için ağlıyor. Aman gülerim, canım gülerim. Oyna bana gülerim, çal bana gülerim. Ah! Yeter kadar doldur dolu.
Dünyanın başka bir yerinde bu şarkılar aslında.
Kadir git.
Kriz geç. Kriz geç. Düşünsene Los Angeles sokaklarında aman gül Ali.
Oh! Senden birlikte gidelim. Allah akıl ver ya Rabbi, ya Rabbi.
Vallahi billah.
Yok mu ya Rabbi?
Evet, ben şu alt dolaba giriyorum.
Canım gir.
Teşekkürler Türkiye, görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.